Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız sağ kanattan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray Süper Lig'de bitime 4 hafta kala liderliğini sürdürüyor. Sarı Kırmızılılar kalan süreçte Trabzonspor, Kayserispor, Göztepe ve Başakşehir ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray Okan Buruk yönetiminde üst üste 3. şampiyonluğuna ulaşmak istiyor. Yönetim ise bir yandan yeni sezonun planlamasına başladı. Teknik direktör Okan Buruk transfer komitesiyle yaptığı toplantıda ön alan presi için hücuma takviye istedi. Sarı Kırmızılarda buna göre listenin ilk sırasında Atletik Bilbao'nun yıldızı bulunuyor. İspanyol ekibiyle 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncu için Sarı Kırmızılılar araştırmalara başladı. Galatasaray tecrübeli oyuncu için tüm şartları zorlayacak. Hem santrafor hem de kanat forvet olarak oynayabilen oyuncu için yönetimin sezon sonunda teklif yapması bekleniyor. İñaki Williams'ın şu anki piyasa değeri 20 milyon euro. 15 Haziran 1994 tarihinde İspanya'nın Bilbao kentinde dünyaya gelen İñaki Williams profesyonel futbol kariyerini altyapı olarak Pamplona U19 takımında başladı. Ardından 1 Temmuz 2012 tarihinde Bilbao'nun U19 takımına, 1 Temmuz 2013 tarihinde ise A takım olarak Baskonya'ya transfer oldu ve burada ilk profesyonel sözleşmesine imza atmış oldu. Sadece bir yıl arayla yani 1 Temmuz 2014 tarihinde ise Atletik Bilbao'nun B takımına çıkartıldı. Burada gösterdiği performansla bir sene sonra da 1 Temmuz 2015 tarihinde Atletik Bilbao'da A takımda oynama şansı buldu ve bu tarihten itibaren de artık Bilbao'nun uzun sürede kullanabileceği bir oyuncu haline geldi. Hem arkadaşlar doğduğu şehri olan Bilbao kentinde kariyeri boyunca sadece Atletik Bilbao'da forma giydi. Şu anda arkadaşlar baktığımız zaman da sözleşmesi 30 Haziran 2028 tarihine kadar devam ediyor. Oyuncunun arkadaşlar yaşı 30. Baktığımız zaman çok da yaşlı sayılmaz ama sadece arkadaşlar Galatasaray'ımıza 200 sene için güzel bir oyuncu olabilir. Hem de arkadaşlar en azından oyuncunun tecrübesi de bulunuyor. Şu anda arkadaşlar İñaki Williams için Bilbao bizden yüksek bir rakam isteyebilir. Fakat pazarlık halinde olursak eğer 15 milyon liraya, 13 milyon liraya İñaki Williams'ın bonservisini bir şekilde alabiliriz ama şu anda arkadaşlar bu zor bir durum. Çünkü paranın gelen bir büyük bölümü Victor Osimhen transferine ayrılacak.
Osimhen arkadaşlar yüksek ihtimalle Galatasaray'ımızda kalacak. Tam emin olamasak da eğer ki Osimhen bizleri ters köşe yapmazsa takımda kalacaktır. Onun haricinde arkadaşlar iyi bir teklif gelirse mesela Premier Lig'den Tottenham veya Chelsea'den oraya gidebilir. Ama şu anki gelen haberler Osimhen'in Galatasaray'da kalacağı yönünde. Eğer ki arkadaşlar İñaki Williams'da ve Leroy Sané'de kanatlar takviye yapılırsa gerçekten Galatasaray'ımız bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ben bu kadroyla gruptan çıkacağını düşünüyorum. Sizlerin de bu tarz düşünceleri varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere İñaki Williams hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.